Korkusuz yazarı Can Ataklı, Türkiye Barolar Birliği seçiminin Erinç Sağkan'ın kazanmasına ilişkin kaleme aldığı yazısında, sarayda önemli göreve gelebileceğini söyleyenler var, bana göre o da olmaz. Erdoğan, destek verdiklerinin işe yaramadığını görünce hep buruşturup atmıştır hep. Değerlendirmesinde bulundu. Can Ataklı'nın bugünkü köşesinden, iktidara yaslanan Feyzioğlu da tarihe karıştı, başlıklı bölüm şöyle, Metin Feyzioğlu bir dönem muhalefetin göz bebeğiydi. Kimileri onu C H P Genel Başkanlığına yakıştırıyordu. Cumhurbaşkanlığı seçimlerinde, daha iyisini mi bulacaksınız, işte Metin Feyzioğlu önünüzde duruyor, diyen nice insan vardı. Hele Başbakan Erdoğan'ın kendisini azarlamasına son derece nazik tepki veren Feyzioğlu nasıl da alkış almıştı. Sonra ne oldu? Yediği ağır hakaretlerden sonra sanki hidayete ermiş gibi gitti AK Parti'ye kul köle oldu. Artık Feyzioğlu'nun gözünde muhalefet yoktu, avukatlara yeşil pasaport veren Erdoğan en kıymetlisiydi. Elbette büyük tepki topladı Feyzioğlu'nun bu ani dönüşü. Avukatlar ayağa kalkıp Feyzioğlu'nun gitmesini isteyince beklediği destek saraydan geldi. AK Parti Genel Başkanı fırsattan istifade asla egemen olamadığı baroları da bölmenin yolunu buldu. Feyzioğlu üzerinden kendi adamlarını iş başına getirmek için Ankara ve İstanbul barolarının gücünü azalttı. Ama olmadı. Ülkenin genel gidişi içinde artık her şey AK Parti'nin aleyhine esiyor. Öncelikle de AK Parti'ye sonradan yancılık yapanları önüne katıp tarihin çöplüğüne atıyor. Feyzioğlu'nun başına gelen budur. Akıllanır mı? Bilemem ama zaten faydası yok. Sarayda önemli göreve gelebileceğini söyleyenler var, bana göre o da olmaz. Erdoğan, destek verdiklerinin işe yaramadığını görünce hep buruşturup atmıştır hep. Haydi, canım güle güle, ifadelerini kullandı.